Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Kafama düş. Sil onu. Az önce başıma talihsiz bir olay geldi ama olsun. Soru cevap videosu çekeceğiz. Bu videomuzda video çekiyoruz. Evet. Başlıyorum. Buna geçirdim. 10 tane geçirdim. Her neyse. En çok hangi sporu seviyorsun? Seni seviyorum. Lütfen alım söyle. Ben seni seviyorum. Ayşe Uygun yollamış bunu. En çok hangi sporu seviyorum? Ben en çok voleybol ve yüzmeyi seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ise hiç kötü yorum aldın mı? Kötü yorum aldığımı hatırlamıyorum. Çünkü fazla yorum almadım. Her neyse, diğeri hangi ilde yaşıyorsun? Ben Samsun'da yaşıyorum. Atakum ilçesinde Samsun'un. Diğeri kanalı sende başka kim kullanıyor ya da biri kullanıyor mu? Yani şöyle, kanalını senden başka birisi kullanıyor mu diyor. Evet, kanalım benden başka birisi kullanıyor. Çünkü bu ortak kanalımız Tuana kullanıyor. Her videoda niye yok? Çünkü pek fazla <clears throat> buluşamıyoruz onun için. Ama bundan sonra olacak diye tahmin ediyorum. Her neyse. Diğeri ise en sevdiğin şarkı veya grup. En sevdiğim şarkıcı veya grup. En sevdiğim şarkıcı Taylor Swift ve Justin Bieber. En sevdiğim grup da BTS ve Blackpink. Şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben 6. sınıfa gidiyorum. Evet. Bu sene 6. sınıfa gidiyorum. Yarı yıl tatil oldu. Her neyse. Kanalım ya üf, çok kötü. Çok kötü bir soru bu. Bu soruyu söylemesem olur mu? Söylemeyeyim. O soruyu geçmeyeceğim. En çok utandığın anı diyor. Bunda durun. Hatırlamalıyım. Var mı ki? Var mı? En çok utandığım anı. Düşünüyorum. Düşün, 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 buldum. Bir kere birinci sınıftaydım herhalde. Şimdi şöyle bir olay oldu. Yok, oldu mu? Evet, oldu. Şimdi ben bir arkadaş biriyle tanıştım. Çocuk böyle bir kız yani. Adı Leyla mı öyle bir şeydi. Leyla değildi. Yaren'di. Yaren diye bir arkadaşım vardı birinci sınıfta. Yani yeni tanışıyordum o dönemde. Ondan sonra biz Yaren'le dışarı çıktık. Dışarı çıktık.
Çıktık. Çıktık. Sonra bir tane Zeynep diye arkadaşım vardı ama o yakın apartmandan arkadaşım da aynı sınıfa gidiyorduk. Biz Yaren'le dışarıda dolaşırken Zeynep bizi gördü. Yanımıza geldi. Sonra da dedi ki ne yapıyorsunuz dedi. Yaren'le tanıştı. <laughs> Ondan sonra kantine gittik. Sonra kantinde ben paramı kantin içine düşürdüm, böyle fırlattım. Nasıl olduğunu anlamadım. Kantindeyiz. Böyle para böyle fırladı, havada uçuşuyor. <laughs> Ondan sonra yere düştü. Benim paramı buldular. Sonra ama benim paramı 5 kuruş olarak buldular. Aslında benim 2 liram vardı. 1 lirası fırlamıştı. 5 kuruş olarak buldular ve bana 5 kuruşum var deyip durdular. 5 kuruşum var deyip durdular. Bütün gün bana 5 kuruşum var deyip durdular. Bakın şimdi para şöyle. 5 kuruş, 5 kuruş, 5 kuruş, 5 kuruş, 5 kuruş oldu sana 1 lira. Ondan bir tanesi fırladı, uçtu, gitti. <laughs> Sonra da bütün gün bana 5 kuruşum var, 5 kuruşum var deyip durdular. Çok sinirim bozulmuştu o gün. Ondan sonra ertesi gün ben de okula 10 lira götürdüm. Alın size 5 kuruş dedim. Bana da 10 kuruş diyeceksiniz herhalde dedim. Ondan sonra da işte sinirlerim bozuldu. Sonra da hatta bir kız bana 5 kuruşum var seni fakir dedi. Ondan sonra da <laughs> ben de kızın saçına asılı. <laughs> Kızın saçına asılı böyle yere yapıştırdım. Sen ne dedin? Dedim. Hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim. <laughs> Her neyse. <laughs> Evet, bir tane daha var. Onu da söyleyeceğim. 5. sınıfta İngilizce hocası bir soru sordu. Ve ben de dedim ki cevabını verdim yani. Ondan sonra senin numaran kaç artı aldın dedi. Sonra da ben de yanlışlıkla yanımda oturan arkadaşımın numarasını söyledim. <laughs> Çok komikti. Böyle 621. Hocam hayır, 621 benim numaram. Pardon, 23 benim numaram, benim numaram, benim numaram. Aynen öyleydi. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Bu anları hatırlamak istemiyorum daha. O zaman rezil olmuştum sınıfa. Kanalını açtığın günü hatırlıyor musun? Tabii ki hatırlıyorum. 2 Kasım'da açtım. Tabii ki hatırlıyorum. Eğer bir zaman Geleceğe mi gidersin yoksa, yani eğer bir zaman böyle bir hakkın olduğunda geleceğe mi yoksa geçmişe mi gidersin? Geçmişe giderim. Gelecekte ne olacağını düşünmek istemiyorum. O yüzden geçmişe giderim. Böyle bebekken böyle herkes bana çok güzel bakıyor. Çok tatlıyım böyle. Çok tatlıydım. Evet. Hangi YouTuber'ları başarılı buluyorsun? Seni seviyorum. Adımı söylersen sevinirim. Leyla Buse. Ben de seni seviyorum. Hangi YouTuber'ları başarılı buluyorum? En çok Meryem Can'ı, Elif Yalçın'ı, Orkun Işıtmak'ı, sonra da gerisini de boş verelim. Evet, Meryem Can'ın girişlerini, videoyu çekmelerini falan filan falan filan öyle herkese başarılı buluyorum yani. Yani ben böyleyim. Ay 5 kuruşun yok diyorlardı ya, sinirlerim bozuldu bir anda. Bu anıyı belki şu an sınıf arkadaşlarım hatırlıyordur ama beni tanıyamazlar. Çünkü üstünden baya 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 bir yıl geçti. 5 yıl oldu. Her neyse arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi tuşlamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.